Bir tane daha gönlümü fetheden bir ürün göstereceğim. Kiehl's'ın bu maskesi. Gerçekten bununla tanıştığıma aşırı memnunum. Gözeneklerimden aşırı şikayetçiydim. Bu Kiehl's'ın bu maskesi düzeltti gerçekten. Ve bu boyutu aşırı bereketli. Bir iki aydır falan benimle bu maske. Bayağı bereketli yani çok gidiyor. E, gözeneklerimi küçülttü. Siyah noktalarım için bir şey söyleyemeyeceğim. Hala bir çare bulamadım siyah noktalarıma. Onu da bulursam söylerim size. Hala çalışmalarım <laughs> devam ediyor. Ve böyle neyi yeni alırsam alayım haber vermek zorunda gibi hissediyorum ama bu tuz sabununu aldım Lokman Hekim'den. E, çok duyuyordum işte vücuttaki sivilcelere iyi geldiğini falan. Sadece şeyden korkuyorum. Vücut çiziyormuş galiba. Onu da dikkatli kullanmak gerekiyor. İşte çok çizmemek lazım. Bu tuz sabununu kullanacağım ama şöyle ben şampuan ve saç kremini artık değdirmemeye başladım vücuduma. Saç kremi zaten sivilce çıkarıyormuş. Şu şekilde yıkıyorum. Ondan sonra duş jeli yapıyorum. Duş jelinden sonra da bunu kullanacağım. İşe yararsa önereceğim size ama işe yaramazsa söz veriyorum söyleyeceğim. Bu benim boynumun borcudur. Teşekkürler dinlediğiniz.